Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım, ben Yağmur, Nusaybin'den geliyorum. Size sorum şu, <laughs> konuşamadım bir an, özür dilerim. üç dört gün önce AK Parti'mizin iktidara gelişinin yıl dönümüydü, on dokuzuncu yıl dönümüydü. on dokuz yıl önce iktidara ilk geldiğinizde gösterdiğiniz bu coşku, heyecan ve bizim Türkiye'mize, halkımıza gösterdiğiniz ilgi ve sevgiyi o zaman nasılsa hala bunu göstermeye devam ediyorsunuz. İcraat, icraatlarınız, Türkiye'ye yaptığınız şeyler, bunlar bizim çok minnettarız yaptığınız her şeyi hiçbirini ödeyemeyiz. O kadar çok mutluyuz ki çok, çok teşekkür ederiz. AK Parti'mizin de yıl dönümü kutlu olsun. on dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun. Her şey için çok teşekkür ederiz. Benim sorum şu, bunları yapmanızın arkasındaki motivasyon nedir?
Siz.
Peki, teşekkür ederiz. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Doğru.
Çünkü çok güçlü bir gençliği bizim yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Çok güçlü bir gençlik içinde bizim çok çalışmamız lazım.
Evet, yaptıklarınız için çok minnettarız.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.